Merhaba, hoş geldiniz. Ben Sebil Fevziye Arslan, Üsküdar Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Yine Üsküdar Üniversitesi'nde klinik psikolojide yüksek lisans yapıyorum. Şu an tez dönemindeyim. Bipolar bozukluk benim çok ilgimi çeken bir hastalık. Aralık ayında Gamze Birol hocamın yanında staj yapmıştım. Çok fazla bipolar hastası gördüm ve çevremde de zaten çok fazla bipolar hastası var. Bu yüzden hep ilgiyle bakıyorum onlara. Bir de mani dönemlerinde çok üretken geliyorlar bana, çok yaratıcı geliyorlar. O yüzden bu konuyu araştırmak istedim. İlk önce bipolar bozuklukla başlamak istiyorum. Şimdi bipolar bozukluk iki önemli ruh halinin hakim olduğu iki uçlu bir bozukluk. Bir ucunun olağanüstü çökkünlük, üzüntü, yıpranma duygularının bulunduğu depresif dönem. Bir ucunun da bol enerjili, bol heyecanlı ve gerçekçi olmayan öfori duygularının olduğu, kişinin etrafına ve kendisine pozitif enerji saçtığı mani dönemi. Birey bu iki dönem arasında normal ruh hali yaşayabiliyor. Şimdi hipomani ve mani dönemlerinde kişinin duygulanımında artış, olumlu duygulanımında artış olduğunu biliyoruz zaten. Bu olumlu duygulanımdaki artış bireye yaratıcılık konusunda bir şey katıyor mu, katmıyor mu onu merak etmiştim. Bir de depresif dönemdeki melankolinin duygusal yazılarda, şairlikte, yazarlıkta herhangi bir yaratıcılık söz konusu olabiliyor mu diye bunu merak etmiştim ben. Bunu araştırmak istemiştim. Cronin ve Wegner manik bir araştırma yapıyorlar. Manik düşünce sürecinin en belirgin özelliklerinden biri olan düşüncenin hızlanması ve pozitif duygu arasında pozitif bir ilişki var mı yok mu diye. Bu çalışmada düşünce hızı arttıkça pozitif duyguların da arttığı, bu kişilerin kendilerini daha yaratıcı, daha güçlü, daha enerjik hissettikleri sonucuna varıyorlar. Yaratıcılığa geldiğimizde ise yaratıcılığın kesin bir tanımı yok. Kişiden kişiye göre değişen bir tanım kendisi. Rollo May'e göre yaratıcılık yapma, varlığı ortaya çıkarma süreci olarak görülüyor. Winnicott ise yaratıcılığı daha çok canlılığın, yaşam enerjisinin ve bireyin varoluşundaki parçaların birleşmesi olarak tanımlıyor. Yaratıcılık çok eskilerden, yani yaratıcılık ve hastalık konusunda psikopatoloji arasında bir ilişki var mı yok mu var diye çok eskilerden gelen bir tartışma konusu var zaten. Antik çağlardan beri geliyor. Aristoteles'e göre de felsefe, siyaset ve sanat dallarında yaratıcı olan bireylerin hayatlarında melankolik dönemleri olduğunu söylüyor Aristoteles. Melankoliyi de yaratıcılık yönünde iki şekilde olumluyor. Birincisi hastaların yaşadıkları duygu durumlarındaki değişkenlikleri anlamlandırmaları, yorumlamalarını sağlıyor.
Diğeri de araştırmacıların bu konu hakkındaki ilgilerinin artmasına neden oluyor. Yaratıcılık ve psikopatoloji arasındaki ilişkiyi inceleyen biyografik çalışmalarda daha çok sanatçıların yaşam öykülerinden, hayat hikayelerinden yararlanılıyor. Mesela buradaki çalışmada Chris Brown şey değil, katılmıyor ama Chris Brown'un da bipolar hastası olduğu biliniyor. Serotonin'e göre 60 müzisyen, müzisyenin yaşamları incelendiğinde 30 müzisyenin melankolik mizaçlı olduğu, bu kişilerin ise yaygın ve belirgin olarak bir duygu durum bozukluğu görüldüğü sonucuna varılıyor. Bipolar bozuklukla yaratıcılık arasındaki ilişkiyi sistematik olarak inceleyen ilk kişi Juda. Juda 27-43 yılları arasında yaklaşık 5000 kişiyle görüşme yapıyor. Bu görüşmelerde 113 Alman ve 181 Alman sanatçı ve 181 bilim insanından oluşuyor. Burada %3.1'inde manik depresif psikoz saptanıyor ama diğer araştırmalardan farklı olarak manik depresif psikoz daha çok bilim insanlarında ortaya çıkıyor. Bu yüzden bir de Mumcu'nun yaptığı bir araştırma var. Mumcu da sanatsal yaratıcılık ve duygu durum bozukluğu arasında bir ilişki var mı diye bir araştırma yapıyor. Bu da 53 sanatçı ve bir bankanın müdürlüğünde, genel müdürlüğünde çalışan herhangi bir psikiyatrik bozukluğu olmayan 33 kişi de inceleme yapıyor. Sanatçılarda ve ailelerinde duygu durum bozukluğunun daha yüksek görüldüğü ve sanatçıların ailelerinde daha fazla yaratıcı kişiler olduğu sonucuna varıyor. Bir de şu çıkıyor sonuçta, yaratıcı üretkenliğin en çok hipomanik dönemlerde arttığı, depresif dönemlerde de azaldığı gözleniyor. Bir de şöyle bir şey var. Yaratıcı insanların, bu hastaların, daha çok sanatçıların aslında yaratıcılıklarının çok küçük yaşta başladığı ortaya çıkıyor. Mevsimsellik de mevsimselliğin de bir etkisi var. Yani yaz dönemlerinde bazı kişiler daha fazla yaratıcı olabiliyor. Kış dönemlerinde melankolik insanlar da daha fazla yaratıcı olabiliyor aslında. Bir de yaratıcılıkta kalıtımsal, yaratıcılık ve bipolarda kalıtımsal geçişi inceleyen bir araştırma yapan Simonova var. Simonova ve arkadaşları. Burada sağlıklı kontrollere göre bipolar bozukluğu olan ebeveynlerin bipolar bozukluğu olan çocuklarının daha yaratıcı olduğu sonucuna varılıyor. Diğer yandan da Bipolar'ın manik dönemin daha doğrusu akademik başarıda ve psikososyal işlevsellikte olumsuz yönde etkilediği ortaya çıkıyor. Tripley ve arkadaşları da ünlü olmayan normal bipolar hastalar üzerinde mesleki yaratıcılığı inceliyorlar. Amerikan Psikoepidemiyolojik Alan Araştırması'na toplanan verilere göre de bipolar bozukluğu olan bireylerin daha fazla yaratıcı mesleklere sahip olduklarını, yani mesela müzisyenlik, yazarlık, şairlik gibi olduklarını ve bu bireylerin de işlerinde daha yaratıcı eylemler gösterdikleri ortaya çıkıyor. Yaratıcı sürece geldiğimizde ise Rollo May'in de dediği gibi bir edim fiziksel bir eylem içerse de bedenin aşırı uyarılmasından kaynaklanan duygusal deneyimi taşıyabilme becerisini gerektiriyor. Çünkü fiziksel coşkunluk arttıkça materyale şekil vermek ve onu kontrol etmek zorlaşıyor. Burada da aklımıza duygu durum bozukluğu geliyor. Duygu durum, özellikle de bipolar bozukluktaki duygu durumlardaki değişkenlikler, dalgalanmalar aralarında bir ilişki var mı yok mu sorusunu aklımıza getiriyor. Oysa ki tüm çalışmalar ve psikobiyografik değerlendirmelerden ortaya çıkan sonuçsa ne depresif dönemdeki cansızlık halinin ne de manik dönemdeki kaotik durumun kişinin yaratıcı eylemler ortaya koymasını besleyebilecek durumda olduğu. Çeşitli araştırmacılar yaratıcılık dönemlerinin kişiden kişiye göre değişebileceğini vurgu yapıyor. Yaratıcılığı farklı açılardan ele alan bu araştırmalarda yaratıcılık kalıtımsal olarak geçişli, evet buna söyleyebiliriz. Yaratıcılığın, bipoların yaratıcılık üzerinde bir etkisi var mı? Bunu belki söyleyebiliriz. Bir de bipoların da kalıtımsal bir geçişi var zaten. Ama bunlara rağmen kısıtlılıkları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Mesela en önemli kısıtlılık, yaratıcılığın kesin bir tanımı yok. Belki de şey olarak ele almamız gereken en önemli şey bu. Çünkü bazı çalışmalarda sanatçılar üzerinden yapılıyor. Bazı çalışmalar normal bireyler, gündelik yaratıcılık üzerinde çalışmalar yapılıyor. Bir de yaratıcılığın ölçülmesi kolay değil. Bu da yine yaratıcılığın tam olarak tanımlanamamasından kaynaklanıyor. Ve yaratıcılığı ölçen genel geçer bir test yok, ölçüm aracı bulunmuyor. Şu an şey var, Torrance yaratıcı düşünce testi var ama tam olarak ölçebiliyor mu, ölçemiyor mu? Yani tartışılır.
Sonuç olarak bipolar bozuklukla yaratıcılık arasında bir ilişki olabileceğini düşündüren birçok çalışma var. Ama nedensellik ilişkisi kurabilmek için farklı boyutlarını da kapsayan, tüm dünyada kabul gören ölçüm aracının olması gerekiyor. Bir de daha homojen, daha karışık, büyük örneklemlerle çalışılması gerekiyor. Örneğin iyi gidişli, kötü gidişli iki grup şekilde bipolar hastaları alınabilir. Bir de yaratıcılık açısından kontrol grubu da karşılaştırılabilir bunlar. Bu sayede kötü gidişin göstergeleri olan bilişsel yıkım, ilaç kullanımı tarzı bu göstergeler yaratıcılık üzerindeki etkisi kontrol altına alınabiliyor, karıştırıcı etkileri. Bugün hem klinisyenler hem de yaratıcı sanatçılar tarafından bipolar bozukluğun olumlu özelliklerinden biri olarak kabul görülen yaratıcılığın takip ve tedavi sürecinde dikkate alınması, bipolar sanatçının ya da sanatsal yaratıcılık özellikleri taşıyan tüm hastaların bu yönlerine önem verdikleri ve bu atıfların da dikkate alınması kişinin tedavi uyumunu olumlu yönde etkileyecek. Yani bipolar hastası kendini çok yaratıcı buluyorsa ilaç kullanmak istemeyebilir. Ya da terapi onun o yaratıcılığını bir darbe olarak görecekse yine tedaviye uyum göstermeyebilir. Bu yüzden kişilere, özellikle bipolar hastalarına bu konuda bilgi verilmeli. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.